Herkese merhabalar. Nilüfer'in koleksiyonunda yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda lensler hakkında olacak. Cosplay lenslerime bugün ben bakım yapıyorum. Ee, arada dışarıdan sesler gelebilir. Cam açık, evde temizliyordum. Böyle havalansın istedim ev. Lütfen o gürültülere rahatsız olursanız kusura bakmayınız. Şimdi öncelikle e, kullandığım malzemelerden genel olarak bahsedeyim. Şimdi cosplay lensleri biraz daha circle lensler, özel bakıma ihtiyacı olan ve süreli lensler oluyor. Genelde yani hep bütün lensler sürelidir. altı aylık, bir yıllık ya da iki yıllık lensler ya da daha farklı süreler, işte sekiz ay vesaire ayarlanmış şekilde lensleri piyasada satılık, satılık olarak bulabilirsiniz. En ünlü lens siteleri de işte Optyk Rozmus vardı. Ben oradan çok aldım. Pinkyparadise çok aldık yine. Ee, yine ben açıklamalara birkaç tane daha hatırladıkça, baktıkça şeye, sosyal medyama eklerim. Şimdi bu lens suyu öncelikle bulundurmamız gereken malzemelerden biri. Herhangi bir marka, tabii bu marka olmasını <laughs> zorunlu kılmıyorum ama nasıl takıldığı hakkında da bu videonun sonuna bu arada kısa bir klip ekleyeceğim. Eğer takmakta sorun yaşayan arkadaşlar varsa lütfen o kısmı da izlesinler. Şimdi arkadaşlar ben bunu halletmiştim. Sıra bunda. E, lensinizi e, öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Süresine çok dikkat edin. Bunlar sonuçta sentetik ürünler ve e, zamanla işte ömürleri tükeniyor her şeyde olduğu gibi. E, bu şekilde setler var. Lens takmak ve bakımını yapmak için. Mesela şu silikon ucu bir tanesinin kaybolmuş ama olsun yani. <laughs> Bir cımbız rahat alıp e, temizliğini yapmak ve temiz şekilde kullanmak için. Bunları steril edin. E, lens suyuna batırarak yine sterilize ediyorum çeşitli işte solüsyonlarla. Bu da takmak için kullanılan alet. Bunu gözünüze bu şekilde hani tam e, kubbesine bu şekilde tutturduğunuzda gözünüze bırakmanıza yarayan alet bu da. Neyse. Lenslere ilginiz var mı? Seviyor musunuz? Yorumlara bekliyorum lens hikayelerinizi. Ee, ben çok severim. Makyajlarımda bolca kullanırım. Yani sağa sola kenara oraya buraya birkaç tane böyle ekleyeyim hatta. Lensli işte makyajlı Siz de görün neler yapmışım, neler etmişim. Sonra bu şekilde bunu böyle yapıyorsunuz. Tekrardan suyunu yeniliyorsunuz yani. Arada bir. Bunu mümkün mertebe yani e, şimdi bir süre vermem güç. Herkes kafasına göre belli aralıklarla yapıyor ama siz de işte mutlaka hani hiç yapmamazlık etmeyin. Arada bir lenslerinize mutlaka bakım yapın. E, süresi dolmuş lensleri kesinlikle kullanmayın. Eğer işte e, şunu da havasını alayım. Heh. Bir yıl dolmuşsa o lensi mutlaka atın, yenisini alın arkadaşlar. Üşenmeyin buna. Gözlerimiz çok hassas, organlarımız değerli. Yani ne olur ne olmaz bir şey olur. Bir sakatlık çıkar, bir şeyler olmasın değil mi? Devam edelim lensler hakkında konuşmaya. Peki arkadaşlar, şimdi hangisini takalım onu da seçeriz. <laughs> Şurada birkaç örnekle ben size neler yaptığımı daha öncesinden anlatarak lens çeşitlerinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle e, tabii ki tıbbi lensler var. Göz numarasını düzeltmek için şeffaf doktorlar tarafından verilen tıbbi lensler var. Bu lensler işte e, tamamen şeffaf oluyor. Onların kullanımını zaten doktor bey size çok iyi öğretiyor. Ama cosplay lenslerinde direkt kendi herhangi bir doktor kontrolüne gitmeden piyasadan satın alıp taktığınız için aslında bazen bazı e, yanlışlar yapılabiliyor, tehlikeli şeyler olabiliyor. Bunlarla alakalı aslında hep kanalımda bir video olsun isterdim. Bunu çekmem iyi oldu. Ee, şimdi şöyle oluyor öncelikle. En küçük lens, yani irisin e, lensler çaplarına göre isimlendiriliyor öncelikle arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Milimetre cinsinden çap boyutuna göre. Bu sarı lensler vardı ya, onlar benim elimdeki en normal boyuttaki lensler. Bunlar on iki milimetre.
Efendim yine şeyde şu on üçtü galiba. Bu daha geniş, pardon. Aynı değil. <laughs> Bu daha geniş. on üç milimetre. Kurt gözüydü bu. Kedi gözü pardon. Kedi gözleri. Gerçi biz Witcher yaptığımız için kurt gözleri. Ee, yine e, normal renklendirmek için sadece üretilen yine bu da on iki milimetre, hatta daha bile dar renkli kısmı, iris kısmı daha dar olan mavi lenslerimdi. Ee, bu şekilde gidiyor. Diğerleri daha büyük bak mesela şu, e, siz şimdi göremiyorsunuz ama ben <laughs> videoda gördüğünüz için hızlı hızlı geçiyorum. Mor, mavi ve yeşil olanlar on dört milimetre circle lens diye geçen tür arkadaşlar. Circle lensler gözlerimizi olduğundan daha iri yaptığı için çok daha sevimli makyajlar ya da anime karakterlerine, film karakterlerine benzeme konusunda bize yardımcı olan lensler. O yüzden onları alıyoruz. Ee, daha kawaii olabilmek için. Ee, makyajla tamamlandığında işte o göz teknikleri var. Eminim videolarını ilgiliyseniz izlemişsinizdir. İçine beyaz sürüyoruz, kuyruklar hazırlıyoruz, gölgelendiriyoruz gözlerimizi. Onunla lens birleştiğinde gözleriniz daha animasyon oluyor. Tabii daha da e, başka lensler mevcut. Mesela Halloween lensleri hep Halloween kategorisi yazarlar. E, lens satış sitelerinde işte Pinky Paradise'da vesaire vesaire <laughs> onları aşağı yazacağım. E, Halloween lensleri dediği normalden daha farklı efektler elde etmek istediğiniz lensler. Atıyorum on sekiz milimetre bayağı büyük, geniş bir alanı kaplayacak irisinizde ve daha az beyaz görünecek gözlerinizde. Ne olacak? İşte e, çok ilginç desenleri var onların. Yüzlerce desenleri var. İşte korkunç, belki kanlı gözler, belki başka bir şey, simsiyah falan, ne olmak istiyorsanız artık, incin peri ne, <laughs> ne olmak istiyorsanız ona göre alıp takabiliyorsunuz. Benim hayatımda bir kere circle lens, e, pardon, sclera lens deneyimim oldu. Sclera lensler arkadaşlar yirmi iki milimetre çapında olurlar ve gözlerinizin akını tamamen kapatırlar. Buraya fotoğraflarını ekliyorum <laughs> görebileceğiniz gibi. Ya muhteşem bir deneyimdi. Ben hayatımda bu kadar <laughs> eğlenmemiştim. Çok güzeldi. Alice Hysteria kostümümde kullanmıştım bu lensleri ve e, çok eğlenmiştim. Şimdi bir tanesini takacağız. Hangisini takalım? Öncelikle elleriniz müthiş steril olacak. Çok iyi yıkanacak. Lens kullanırken hiçbir zaman e, kirli ellerle, makyajlı ellerle hiçbir zaman çalışmıyorsunuz.
Her zaman elleriniz süper temiz olacak. Yine lensler de aynı şekilde. Mesela e, lens suyunu önceden alın. E, lensiniz geldi, satın aldınız, çıkardınız, açtınız o plastik şeyinden çıkardınız. Mutlaka bir daha lens suyunda bekletin, yıkayın güzelce. Yani yıkayın derken kesinlikle çok fazla lensinize müdahale etmeyin. Suda bekleterek hafif hareketlerle belki üzerinde bir toz varsa onu suya bırakmasını sağlayarak böyle dokunabilirsiniz. Ama çok fazla lensinizi itmeyin, çekmeyin, hiçbir şey <laughs> yapmayın. Yani hassas bunlar. Silikon, e, selüloz bazlı malzemeler çünkü. Yırtarsınız, paranıza yazık olur. Şu anda da çok pahalılar zaten. E, bir de son bir nokta daha söyleyip susacağım. Takma kısmına geçeceğiz. E, mutlaka süresine dikkat edin. altı aylıksa altı ay dolduysa o lensi atın ve yenisini alın. Hiçbir zaman süresi geçmiş ya da başkasının taktığı, bak bu da çok önemli. Hiçbir zaman birbirinizden lens ödünç alıp vermeyin. Bu çok önemli bir nokta. Bunu <laughs> yapıyorlar. Görüyorum, inanamıyorum. Sakın böyle bir şey yapmıyorsunuz. Lensler kişiseldir. Steril olması için kesinlikle hiç kimsenin taktığı bir lensi kullanmayın, kullandırtmayın. Arkadaşlarınıza yazık, size yazık. Öyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.